Arkadaşlar selamlar, ben Özgün. Bugün güzel bir çakı incelemesi yapacağız sizlerle birlikte. Tabii ki de her zaman olduğu gibi HawkKnife 9. modelini çıkarttı. Özellikle et kalınlığı fazla olan özel serilerden bir tanesine hemen sahip oldum arkadaşlar. Çok güzel bir model. Özellikle H5'in kabzesine çok benzeyen bir kabzesi var. Yapı itibariyle evet kompakt bir kabze, aynı kabze kullanılmış. Ancak şuradaki şekilleri görürseniz H5'e benzediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir klips ve Hawk Knife'ın yeni logosu üzerinde yer alıyor. Hawk 9 ibaresi namlu üzerine yine kazınmış. Hemen bir çakımızı açalım arkadaşlar. Evet, ekstra bir çaba sarf etmeden tüm Hawk Knife'larda olduğu gibi bunda da güzel bir açılış var. Hemen şöyle göstereyim ben size. Güzel nesmuk bir namlu var arkadaşlar. Ben seviyorum bu namlu türünü. Hem tutuş hem de kullanış itibariyle çok geniş bir yelpazesi var. Yani bu namluyla her şeyi yapabilirsiniz. Yani deri yüzmeye de gelir. Ne bileyim domates salatalık doğramaya da gelir. Et doğramaya da gelir. Her doğrama tarzına, her kesme tarzına uygun bir namlu yapısı var bence. Bu kısımlarda kullanılan şöyle oluk benzeri bir yapı var. Aslında oluk değil, oluk görseli var burada. Güzel bir imaj katmış bu arada. Çok yakışıklı bir çakı olmuş. Ben beğendim arkadaşlar. Çok fazla kabze seçeneği var arkadaşlar Hawk Knife'da. Kabze kompakt kullanılmış bu bıçak üzerinde. Benim en çok tercih ettiğim yanmaya, suya çok fazla dayanıklı olan ve daha uygun maliyetle üretilen bir kabze yapısı arkadaşlar. Uzun yıllar, yani torununuza bile bırakabileceğiniz bir çakı olmuş. Kullanılan vidalar çok güzel düşünülmüş. Standart yıldız vidalar değil. Güzel bir alyan başlı vidalar kullanılmış. Özellikle şuradaki ana vida çok güzel görünüyor. Tekrar açalım. Bıçağımızın et kalınlığı hemen şöyle bir bakalım. Evet, 4,5 milimetre. 4,5 milimetre bir namlu et kalınlığımız var. Bu dediğim gibi özel seri, diğer çıkacak modellerde, diğer çıkacak serilerde daha ince bir namlu yapısı var. Çünkü mekanizmayı bu et kalınlığında çalıştırabilmek büyük bir başarı. Mekanizmaya çok fazla yük biniyor. Bu et kalınlığında nadir çıkan modellerden biri dedim. Hemen bir namlunun tam boyuna bakalım arkadaşlar. Evet. 8,5 santim diyebiliriz. Kesici ağız 8 santim diyebiliriz. 8.1 aslında. Tam boyumuz Tam boyumuz 20 santim arkadaşlar. Yani kılı kılına tam 20, net 20 santim. Kapalı ölçümüze bakalım. Cebimize koyduğumuzda ne kadar bir kalınlık yapacak? 11.6 santim diyebiliriz. Yani 11.5 kabaca tabirle 11.5 santim. En kalın yerine bakalım bir de. Bıçağımızın klips dahil en kalın yeri de 1.6. Bu da 1.5 santim denilebilir. Ben Hawk Knife'larda kesim testi yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu bıçaklar zaten özenle üretilmiş bıçaklar ve namluları da gerçekten çok keskin. Açılışları harika. Çok beğendiğim bir model olmuş. Her zaman yanımda taşıdığım H5, özellikle M390 namlulu bir Hawk Knife'ım var. Hala yanımdadır. Hemen göstermeye çalışayım size ona. Özellikle paket açılışlarında H5'imi hiç yanımda ayırmıyorum. Dışarı çıkarken bile sürekli yanımda. Şöyle namluyu göreceğiniz gibi ne kadar pis kullandığımı görebilirsiniz. Şöyle H5'ten daha iri bir bıçak olmasına rağmen daha küçük görünüyor aslında. Yani ebat olarak şöyle diyelim. Bu şekilde daha küçük. H5 bir tık daha uzun bir çakı gibi gözüküyor. Ama tabii et kalınlığı ve namlu et kalınlığı ve namlu hacmi diyelim. Namlu hacmi H9'da daha fazla. Şöyle yan yana koyarsak H5 ve H9'u güzel bir alternatif olmuş. Koleksiyonuma da sadece H5 bıçak bu değil tabii ki. Hawk Knife'ın bir sürü modeli var. Ben bu modelde bir de clips tercih ettim. Bunu özellikle çanta üzerinde, çanta içerisinde ve cepte taşıdığım için kemer, palaskaya ya da herhangi bir şekilde molle sisteme takmıyorum bunu. Bunu klipsiz almıştım. Bu şekilde de kullanıyorum. Ama H9 da gerçekten çok tatlıymış. H5'te şöyle açalım. Evet. Hızlıca H9'un incelemesini yaptık. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olur ise YouTube yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanal bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoları izleyip yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.